Allah belanı versin senin tipini sikeyim ben geldi yeni orospu çocuğu.
Ne oldu?
Çok korktum ya. Acayip korktum.
Aldım.
Senin kafanı sikeyim.
Böyle mi?
Yerel ve genel seçim, seçim bakalım seçim ki dön baba dönelim, aynı yere gelelim. Çete çeteye çatmış, çete çete içinde battık buruna kadar. Cafer getir peçete. Amanın!
Okey.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Ekip çok alakasız ama. Bir tane bir tane ekip ben çok alakasız.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Öte öte çıktı.
Muhsin'e uslanmam ben, etmeli beni tektir. Tektirden anlamazsam artık aklım Eskiden adam gibi oturur meze yerdik.
Oğlum öte öte.
Şimdi meze yer gibi oturup adam
Aa daha iyi oldu, daha iyi oldu.
E o zaman siz buna müstahaksınız.
O en sondaki bir şey yaptı.
Ay sana bir şey diyeceğim.
Söyle Erdoğan.
Ay ben e, yakış yakış yakışık yakışık.
Amına koyayım şu lafı söyle. Yakışıklı mı değilsin?
Ha yakışıklı değilim.
Var mı bize yan bakan he?
Bez bezle bezeceksen bezle.
Yalnız bu arkadaş bezden boşalmak
İşte.
Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Ya ben şimdi diyorum ki yani bu esas tütün tütün meselesi. Tütün tütün
Çift parmak, çift parmak.
Yeni gelen hükümet acaba tütün başlayacaklarını yüksek mi tutar, alçak mı?
Yer yere parmağını koysun. Sonra hastalık olur.
Vallahi lazım ben ne demek?
Bilirim, bilirim onu söylerim.
Ben şöyle bir şey var.
Kulak verin sözüme, Osmanlı'nın ipini inme sakın ha kuyuya.
En soldan başlamam lazım çünkü birilerini ıslamasınlar. Birazdan beni sikeyim gidip bir jeton daha alacağım çünkü benim yeteri ıslandı.
Gidiyoruz kıyamete. Hem de oynayıverir.
Arıcı olan sensin, en zengin sensin.
Araba alacak, araba alacak ha.
Bizi mi kopartıyorsun anlamadım ki.
Kim kimi koparıyor kendi payına amına koyayım. Sen bize iş mi koyuyorsun lan? Sen bize mi yapıyorsun lan?
Ben korkarım kendim çünkü.
Bence o çantayı neyin orada al bence.
Beyaz. Recep ilk önce motorunu sonra seni beyaza boşluyor.
Islanacak.
Ben
Gene başladı.
Bir haftadan beri aç yatıyor.
Gene başladı. Gene başladı. Gene başladı. Gene başladı. Gene başladı.
Benim
Oğlum sen şey mi?
Ben kalfa.
Sen yarım mısın?
Bindik bir alamete, gidiyoruz.
Yarım.
Lan!
Bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Yok, az daha sinyalini görüyorum.
Amanin.
Allah oldu mu lan burayı?
Yol dediğin yol gibi ulaşmalı bir yere.
Ya nerede ya? Tam burada.
Biz dön baba dönelim, geliyoruz aynı yere.
Gelin.
Bu döngü kısır döngü,
Ses kaydediyor mu?
Ananı sikeyim.
dönüyor döneni yok. Sonunda bir çıkış yok.
Koy koy.
Aman
Yapmıyor. Çek, Mehmetçi teyzeciğim çek.
Var var. Bakıyor.
Yapmıyor.
Al elinde oyna elinde.
Yapmıyor, yapmıyor, çek. Çek kardeşim benim.
bindik bir
O neymiş ya?
Öyle.
alamete, gidiyoruz kıyamete.
Açık mı şu an?
Öyle ramane, evet açık.
Kapalı kapalı. Kapalı. Kapalı kapalı.
Açmaz mı oğlum amına?
Alamete, gidiyoruz kıyamete. Aman.
Lamber lamber.
Yerelde genel seçim, seçim bakalım seçim ki dön baba dönelim, aynı yere gelelim. Çete çeteye çatmış, çete çete içinde battık buruna kadar.
Kayıtta mı harbiden lan bu şu an?
Cafer getir peçete.
Ulan sen de siktir git amına koyayım.
Anne merhaba.
Alamete, gidiyoruz kıyamete.
Anne. Anne. Şey var ya Arda Turan. Anne.
Lan! Kaskını dokundurdum.
Bindik bir alamete,
Bir şey yok tamam tertemiz.
Sildiğinden buraya.
gidiyoruz kıyamete.
Bırak.
Muhsine uslanmam ben, etmeli beni tektir. Tektirden anlamazsam artık aklım kötektir. Eskiden adam gibi oturur meze yerdi, şimdi meze yer gibi oturuyor gari.
Tamam çek. Damn. <laughs>
Ve o zaman siz buna müstahaksınız lan. Her kahve köşesinde üç beş tane başbakan oturuyor demişler. Amanın vallahi lazım biz cihana bedeliz. Var mı bize yan bakan he? Eee esnaf peygamber Hüseyin ha. Hakikaten sence ne olacak bu işle? Vallahi ne olacak? Olacağı bir şey yok. Döneceğiz döneceğiz aynı yere geleceğiz.